Bu ses işçinin ayak sesleri.
Bu ses işçinin ayak sesleri. Bu ses işçinin ayak sesleri. Bu ses işçinin ayak sesleri.
PAÜ işçinin hakkını ver.
PAÜ işçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver.
PAÜ işçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver.
PAÜ işçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver.
PAÜ işçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Arkadaşlar, yürüyeceğiz. Oradan da biz eylemimiz olacak. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz.
Daha yakından.
PAÜ
İşçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver.
İşçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver. PAÜ işçinin hakkını ver.
Haklıyız, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz,
Haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz,
Evet saygıdeğer çalışma arkadaşlarım. Bugünkü hareketimiz bu kadar. İnşallah yönetim tarafından karşılık buluruz. Karşılık bulunmadığı müddetçe bu yaptıklarımızın üstüne koyarak devam edeceğimizden hiç şüpheniz olmasın. Derdimiz eşitlenmek, aynı kurumda aynı kadroya tabi olanlarla eşit ücret alıp haftalık çalışma ücretinde eşitlenmesi. Şuradan da şunu söylemek isterim ki, bir önceki devlet büyüklerimizden şunu demiştir. Tencere kaynamadıktan sonra yıkamayacağı yönetim yoktur demiştir. Bizim tenceremiz kaynamamaktadır. Kaynaması için biz burada uğraşıyoruz. Bizim sesimizi duyun. Biz bunları yapmak zorunda değiliz. Bunları yapmak istemiyoruz. Ama siz tepkisiz kaldığınız sürece üstüne koyarak hareketlerimiz artacaktır. Gelenlerin hepinize teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. İyi çalışmalar.